Son on dokuz yılda karşılaştığımız
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olma hedefine mutlaka ulaşacağını söyledi.
kardeşlerim, dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olma hedefimize eninde sonunda muhakkak ulaşacağız. Bu uğurda hız kesmeden, tempomuzu asla düşürmeden çalışmaya devam ediyoruz. Türk ekonomisini yatırım, üretim, ihracat ve istihdam sütunları üzerinde yükseltmek için yurt içinde ve yurt dışında gayret gösteriyoruz.
AK Parti Eskişehir Genişletilmiş İl Danışma Toplantısı'nda konuşan Erdoğan, Afrika ziyaretlerine dikkat çekti, kıta ülkeleriyle toplam ticaretin yirmi beş milyar doları aştığını dile getirdi.
Türkiye'den Cumhurbaşkanı düzeyinde ilk kez yapılan Angola ziyaretinde farklı alanlarda yedi anlaşmaya imza attık. Togo'da aynı şekilde ülkelerimiz arasındaki işbirliği imkanlarını genişletecek verimli görüşmeler yaptık. Bizden önce Afrika'da ülkemizin esamesi dahi okunmazken hamdolsun bugün kıta ülkeleriyle toplam ticaretimiz yirmi beş milyar doları aşıyor.
Erdoğan, kıtanın dört bir tarafında Türk müteahhitlerin mega projelere imza attığını belirterek, Türkiye'nin sadece Afrika değil, farklı coğrafyalarda da destan yazdığını ifade etti.
Türk müteahhitler kıtanın dört bir yanında toplam değeri milyarlarca doları bulan mega projelere imza atıyor. Afrika çapındaki yatırımlarımızın değeri ise altı milyar doları geçiyor. Öyle ki bazı ülkeler de bizi Türk şirketlerinin inşa ettiği havalimanları, yollar, otoyollar, limanlar, kamu binalarında karşılıyor. Türkiye'deki üniversitelerinden mezun on bir bini aşkın genç, gönül elçilerimiz olarak kendi toplumlarına hizmet ediyor. Arka planında yatırımcılarımızın, üreticilerimizin, tüccarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, diplomatlarımızın, siyasetçilerimizin emeği, alın teri ve mücadelesi olan bu başarı hepimizin ortak başarısıdır. Türkiye'nin sadece Afrika kıtasında değil, Asya'dan Latin Amerika'ya, Karayipler'den Uzak Doğu'ya kadar farklı coğrafyada yazmış olduğu destan hepimizin ortak destanıdır.